Size bir sinemada yaşanabilecek en saçma olayı anlatıyorum. Let's go. Şimdi herkes bilir, Infinity War Marvel sevenler için inanılmaz önemli bir film. Sonra ben de sinemaya gittim, tamam mı? Tony Stark'la alakalı bazı şeyler bahsediyor. Tony Stark o olacak, bu olacak diye. İnanılmaz derecede gerginim, öyle söyleyeyim size. Bu videoyu bu arada yatay olarak izleyebilirsiniz. Neyse, ondan sonra Thanos'la Tony Stark böyle savaşmaya başladı. Ama inanılmaz savaşıyor. Ben de bir Tony Stark hayranı olarak Koç'ta elektrik elektronik mühendisliğini sırf Tony Stark yüzünden seçmiş biri olarak savaşı izliyorum. Diyorum ki en fazla ben üzüleceğim, en fazla ben sevineceğim falan. Şimdi bunlar dövüşürken ben bir yandan şey yaparken bak tam bu sahnede, tamam mı? Thanos Tony Stark'ı bıçakladı. Tamam mı? Ben böyle tam ağlayacağım, yanımda bir tane nine ile teyze karışım bir şey. Ra diye kendini yırtmaya başladı ağlamaya. Ben ona baktım. Dedim ki benden daha fazla üzülemezsin. Ben ra diye kendimi yırtmaya ağlamaya başladım. Teyzeyle ağlama yarıştırmaya başladık. Dedim ki teyze benden nasıl daha fazla üzülebilir yani? Ben doğduğumdan beri Marvel takip ediyorum. Teyze nasıl bu kadar olayların içine girdi ve Tony Stark'ın zarar görmesine benden fazla üzülebilir? Ben ağlıyorum, teyze ağlıyor. Ben teyzeye bakıyorum, o bana bakıyor, daha sesli ağlıyor. Ben daha sesli ağlıyorum. Ama tabii ki de teyzeyi ağlama yarışına yendim. Let's go. Ama o an o kadar sinirlendim ki teyzeye. Nasıl benden daha fazla üzülebilirsin yani? Nasıl? Çok sinirlendim kadına. En az altmış yaşında falan vardı. Biz Marvel'cıyız teyze, haddini bil. Bu hikaye <laughs> vakti burada biter.